Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzda kentlerde yaşayan çocuklar da oyun oynamak isterler dinleme metninin etkinliklerini yapacağız. Hemen başlayalım. Hazırlık çalışmaları. Birinci soru. Çevrenizdeki oyun alanları nerelerdir? Hepimizin çevresinde çeşitli oyun alanları vardır, öyle değil mi? En başta okullarımızın bahçesi var. Bunun yanında mahallemizdeki parklar olabilir, bahçeler olabilir ya da alışveriş merkezlerindeki oyun alanları da olabilir. Bu saydıklarımdan başka sizlerin oyun oynadığı alanlar varsa bunları da söyleyebilirsiniz. İkinci soru, sevdiğiniz oyunlar nelerdir? Hepiniz buna cevap verebilirsiniz çocuklar. Herkes kendi sevdiği oyunu söyleyebilir. Görselden hareketle dinleyeceğiniz şiirin konusunu tahmin ediniz. Bir bakalım görsellerimize. Görsellerimiz bunlar çocuklar. Kitabınızda da sayfa 31'de. Bakın burada çocukların yürüdüğü bir bahçede, yani yeşillik bir yerde hemen arkalarında otomobil görüyoruz. Burada da çocuklar sokakta oyun oynuyorlar. Burada da yine binaların, otomobillerin içinde çocukları görüyoruz. Alt tarafta da İstanbul'dan bir görsel var. Yani bir şehirden. Bu görsellerden yola çıkarak metnin konusuyla ilgili şu tahminde bulunabiliriz. Çocukların oyun oynayacak alanlarının olmaması ya da az olması. Şimdi şiiri dikkatlice dinleyelim.
Kentlerde yaşayan çocuklar da oyun oynamak isterler. Kentler daralıyor, yollar daralıyor, kaldırımlar daralıyor, daralıyor bahçeler bile. Daralıyor masallara sığmayan evrenimiz. Yüreklerimiz daralıyor gün geçtikçe. Oynayacak yer bırakın bize.
Önce cadde kenarları, sonra kaldırımlar. Bahçeli apartmanların bahçeleri size ayrıldı. Sizin otomobillerinizle doldu okulumuzun önü, düşlerimizin içi. Oynayacak yer bırakın bize.
Caddelere şimşek gibi fırlıyorsak haşarılıktan değil, yaramazlıktan değil. Bizim olması gereken yerler bize yasak. Büyükler söz anlamaz, büyükler bencil. Oynayacak yer bırakın bize.
Hey babalar, abiler, amcalar, yöneticiler. Bir makine yığınına kurban etmeyin bizi. Aklınıza gelsin boş arsada oynadığınız günler. Ama şimdi boş arsalar bile otomobil sergileri. Oynayacak yer bırakın bize. Mehmet Eray Canberk.
Birinci etkinliğimiz kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazınız. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri sözlük defterinize ekleyiniz. Kelimelerimiz kaldırım, haşarı ve yığın. Kaldırımın tahminimce anlamı yol kenarı çocuklar. Haşarının çok yaramaz, yığının da bir şeyin birikmesi. Siz sözlüklerden bunların anlamına bakıp sözlük defterinize ekleyin. İkinci etkinliğimiz soruları metne göre cevaplayınız. Birinci sorumuz, çocuklar nerede oyun alanı bulamıyor? Cevabımız kentlerde oyun alanı bulamıyor. İkinci soru, çocuklar büyüklerden ne istemektedir? Oyun oynayacak yer istemektedir. Öyle değil mi? Çocuklar bunu istiyordu. Üçüncü sorumuz, kentlerdeki oyun alanları nasıl azalmıştır? Cevap, her yere yollar, binalar yapıldığı ve boş arsalara otomobiller konduğu için azalmıştır. Ve dördüncü sorumuz, şair istekleri için kimlere sesleniyor? Tabii ki şair büyüklere sesleniyor. Üçüncü etkinliğimiz şiirin konusu ve ana duygusuyla ilgili. Şiirin konusu demek şiirde anlatılan olay ya da durumdur. Bu şiirin konusu çocukların kentlerde oyun oynayacak yer bulamamasıdır. Şiirin ana duygusu ise şiirde hakim olan duygu demektir çocuklar. Bu şiirde bir üzüntü var, öyle değil mi? Kentlerde oyun oynayacak yer kalmamasından duyulan üzüntü. Bu da şiirimizin ana duygusu. Dördüncü etkinlik, dinlediğiniz şiire uygun iki başlık yazınız. Hepiniz kendi fikrinizi tabii ki yazabilirsiniz. Ben de fikrimi söyleyeyim. Mesela oyun bizim hakkımız diye bir başlık atılabilir. Ya da artık oyun oynamak istiyoruz diye bir başlık da atılabilir. Beşinci etkinlik, yaşadığınız yerin yöneticisi olsaydınız çocuklar için hangi oyun alanlarını hazırlardınız? Arkadaşlarınıza anlatınız. Evet çocuklar, bu konudaki fikirlerinizi sınıfta arkadaşlarınızla paylaşacaksınız. Altıncı etkinliğimiz, dinlediğiniz şiirde anlatılanlarla ilgili görüşlerinizi yazınız. Bu şiirde gerçekten de çok önemli sorunlardan bahsediliyor çocuklar. Ben kendi fikirlerimi şöyle yazdım. Şehirlerde oyun alanları giderek azalıyor. Çünkü sürekli bina yapılıyor, öyle değil mi? Otoparklar, AVM'ler, apartmanlar.
Çocuklar dışarıda yeterince oyun alanları bulamadıkları için evlerde bilgisayar, tablet ve telefonla oynuyorlar. Bu da arkadaşlık ilişkilerini yeterince geliştirmiyor. Doğayı daha az tanıyorlar. Çocuklar için daha çok oyun alanları açılmalı ve çocuklar bu oyun alanlarında, doğada, yeşil çevrede daha çok oyun oynamalılar. 7. etkinliğimiz oyun konulu iki kıtalık şiir yazınız. Ben buraya kendi şiirimi yazdım çocuklar. İsterseniz bunu kullanabilirsiniz. İsterseniz siz de şiir yazabilirsiniz tabii ki. Oyun. Çocuğuz bizler. Oyun oynar eğleniriz. Aklımızda büyük düşler, oyunlarla gelişiriz. Oyun demek eğlencedir. Bazen yalnız, bazen arkadaşlarla. Yorulmak ve öğrenmektir. Bazen evde, bazen sokaklarda. 8. ve son etkinliğimiz çocuklar. Kelimeleri özenli ve okunaklı bir şekilde yazınız. Burada gördüğünüz kelimeleri güzel bir şekilde buralara yazacaksınız. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.